Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte APKHS nasıl yüklenir onu göstereceğim. Şimdi APKHS yüklemek için ben önce siliyorum. Bu bende o var çünkü. Şöyle sildim. Siliniyor. Yüklemesi kaldırıldı. Şimdi benim dosyalarımda da olduğu için ben şimdi dosyalara giriyorum. Dosyalardakini de sileceğim. APK'ya geliyoruz. Bunları, Bunu siliyoruz bakın. Sil. Evet, şu anda ES hiçbir şekilde ne dosyası var ne yüklemesi var. Şimdi bunu yüklemek için Chrome'a giriyorsunuz. Google Chrome'a. Hemen girelim.
Ananın amına koyayım.
Bu arada arkadaşlar bu video uzun olacak. Çünkü şunu şöyle alalım. ES. Buraya ES APK yazıyorsunuz ve aramaya tıklıyorsunuz. Sonra bakın en başta ES Horror Game veya işte sürümü yazıyor. Mod APK mega hileli yazıyor. Ona basın. Şimdi geldi mi? Geldi. Burada işte tanıtıyor, manıtıyor. En aşağı gelin. Şurada sakın yedek linklere basmayın. Şurada ben göstereceğim. Ona basın. Burada beklemeniz lazım 8 saniye. APK indire basıyorsunuz. Burada da bekliyorsunuz çünkü yani indirecek yani. Şimdi APK dosyasını indir. İndiriliyor diyor. Burada bir yere atıyor. Burada telefon numarası istiyor ama sakın vermeyin. Bakın burada telefon numarası istiyor. Bu sakın vermeyin. Şurada çarpı var köşede, en köşede. Gösteririm yine. Ona basın. Sonra burada bakın bir tane dosya var ya, işte ES Lite falan filan yazıyor. Ona basın. Burada Türkçe'ye çevirelim. Türkçe var mı? İşte bu Rusça da şurada kutucuk var. Ona basın bakın şurada. Ona basın. Sonra kabul ete basın. Yani Rusça tabii ki. İndiriliyor. Ayrıntılardan bakabilirsiniz.
Getireyim. Evet arkadaşlar, şu anda indirildi. Aç diyoruz hemen. Yüklemek istiyor musunuz diye sordu. Evet dedim. Amına koyayım. Evet, yüklendi. Şimdi açıyoruz. Arkadaşlar şimdi söz verdiğim gibi hem Charlie hem de Kabus'ta oynuyoruz. Bir dol amına koyayım hadi ya, zaten 10 dakika boka gitti, hadi hadi. Aç Charlie'yi. Anladım, aç hepsini. Aç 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 aç. Aç hepsini baba. Git. Charlie gel bakayım kardeşim. Köşk standart. Köşk evet. Ananı sikeyim. Aha, nasıl oynayacağım? Bir dakika, tamam. Arkadaşlar şimdi Charlie'de de etrafta tablolar var. Işınlanabiliyor. Tablolardan ışınlanabiliyor. Her yerde var o tablolardan. Tamam. Aa, çok korktum. Dur dur dur. Çok korktum harbiden. Ananı sikeyim. Şu hıza bak lan. Oğlum harbiden çok hızlı. Neyse. Benim mallığım işte. Zorda demiyorum da kabusta oynayacağım diyorum. Bak bak. Gördün mü? Işınlanıyor. Oğlum ama harbiden çok hızlı ya.
Bak bak, gördün mü? Işınlanıyor, tablodan geçiyor. Alt kata ışınlandı, tamam. Bir de 30 ha, her yeri gezmemiz lazım. Oğlum hiç kabusta oynamadıydım lan. Geldi amına koydu. Oğlum çok kötü. Bir aşağı kata gitsin de üste çıkacağım işte. Aman hadi ya. Oğlum bu dönüp dolaşıp üste ışınlanıyor. Ben ne yapacağım? Bak gördün mü? Ananı satayım, buraya ışınlandı. Sikiyim. Oğlum altıma sıçıyorum bak alt katta. Oğlum ben bununla nasıl oynayayım? Işınlanıp duruyor her yere, bak bak. Bak yine aynısı. Oraya gidiyor, tabloya ışınlanıyor. Oğlum. Oğlum bak ben bunu harbiden oynayamam. Şuna bak la. Aşağıya evet.
Tamam biraz toplayak ya. <coughs> Oğlum çok kötü geliyor ya. Çok kötü geliyor vallahi. Of, çok korkutuyor harbiden. Şuna bak ya. Şu hıza bak oğlum. Nasıl diyeyim ya, sesi de çıkmıyor. Vallahi çok korkunçtur. Oğlum alt kat bitti o zaman, evet. Evet bitti alt kat. Of. Oğlum çok gerici ya. Şuna bak şuna. Üste üste üste. Amına koyayım bitti. Kaç kaç kaç. Şunu alayım bir. Oğlum bu vallahi çok kötü ya, dur. Bir de 30 anasını satayım. Bak 10 kaldı. İyi yine yaptık. Kanka bir aşağı katı gez harbiden ya. Şunun gelişe bak gelişe. Ya oğlum bu böyle yapıyor. Ben oynamam ki. Bu ne ama? Aşağıda tamam. Tamam tamam tamam. Şuraya hemen. Girelim bir. Anahtar. Tamam.
Nerede bu? Ortada ama herhalde üste gelecek yine. Işınlanıyor. Dur ya. Bitireceğim amına koyayım. Ananın amına koyayım. Koş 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 koş. Koş. Dol, hızlı dol. 23 oldu. 26. Tamam dur, buraya sonra gideceğim. Anahtar, dur bir dakika. Buraya gelmiyorsun değil mi? Heh. Tamam. Tamam, bir tane de burada var. 3 tane aşağıda var o zaman. Tamam. Tam bitireceğiz. Tamam. Evet, bitireceğiz. Şu anda ortada. Tamam, bir şeylere gelelim diyeceğim de amanım. Işınlanacağım ya, dur. Işınlanacağım ben. Dur. 3 tane kaldı, o da şeyde. Aşağıda anahtarlı yer var ya, o da orada. Hadi be. Kabusta oynuyorum, bitirir miyiz? Oğlum ama bak bir kere bile görmedim anasını ya. Işınlanalım. Oy sağ ol be. Tamam. Üstte. Koş koş koş. Dol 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 dol. Oh. Birincisi nerede? Bir tane kaldı. Oğlum bir tane nerede? Çok kasıyor, bir dakika. Oğlum bir tanesi nerede? Şurada mı acaba? Yo. Ananı. Dur dur dur. Koş. Koş koş, bu katta, bu katta dur. Of. Çok gerici ya. Anasını satayım. Harbiden çok gerici. Oğlum ama bu hile yapıyor ya. Şuna bak. Tamam şimdi %100 bu katta. Bir dakika lan. Hayır ya, bu katta değil, mal ama. Mal mısın Emrehan ya? Bu katta değil ki oğlum, en üst katta anasını. Dur. Hadi bir ortaya gel. Tamam. Ama ben nasıl buradan çıkacağım? Üste gitsene bir. Üste git. Çok iyisin, adamsın. Koş. Donma donma. Amına koyduğum. Kasıyor ya. Çok kasıyor.
Alta git. Adamsın sen. Has adamsın be. Şurada kesin. Vallahi buldum. Ananı sikeyim.
Merhabalar.
Ananın amına koyayım.
Bir tane kaldı. Bir tane, bir tane. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bütün keyfim kaçtı. Görüşürüz.